Meyveler geldi. Kay anneciğim sen de. Kay öyle. Kardeşin de sığsın. Tamam. Hadi şimdi yiyebilirsiniz. Hadi ye bakalım. Emirhan, seninkisi burada. Al bak. Bu senin. Değil o. Hayır. Bak. Hadi sen de ye.
Anne.
Efendim oğlum. Neden?
Ne?
Niye çekmeyeyim?
Çünkü öyle.
Hadi ye bakalım. Al. Hepsini yiyin ama, tamam mı? Emirhan onu değil. Onu değil. Elmanı ye. Elmanı ye.
Anne.
Efendim anneciğim.
Burada. Emirhan da bu ne elması ne dede mi?
Evet. Onu sen elma mı sandın Emirhan?
Hı hı.
Hı mı?
Hı hı.
Hadi ye bakalım elmanı.
Hı. Hı hı.
Oo, düşürdün elmanı ama düşürdün.
Hı hı.
Hı hı, al onu oradan.
Hı.
Onu mu yiyeceksin? Ye bakalım.
Hı. Hı.
Onu da ye.
Vay. Vay.
Var evet.
Hı hı.
Hı hı, hadi ye. Hadi sen de ye anneciğim.
Ya.
Ne, hangisinden yiyorsun? Muzdan mı? Kividen de yiyeceksin değil mi? Hepsini yiyeceksin yani onun. Aferin sana. Sen hangisinden yedin? Muz mu yedin? Sen de hepsini yiyeceksin değil mi Emirhan? Aferin benim oğluşlarıma.
Vay.
Evet var, hadi ye bakalım.
Yok.
Oo, şuna bak nasıl yiyor. Hadi bakalım Ertuğrul sen de ye anneciğim.
Anne.
Meyve çok güzel bir şey değil mi oğlum?
Evet.
Çok sağlıklı. Düştü mü? Al bakalım. Sen çok mu seviyorsun muzu? Bitti mi?
Vay.
Var evet. Al bakalım.
Ve.
Tamam. Hadi kiviyi de ye.
Ve. Ve. Bitirdim muzumu ben. Ve.
Sen de mi bitirdin? Aferin.
Ve.
Yine mi yiyeceksin? Tamam, elmanı ye, yine vereceğim. Hadi bakalım.
Kivi daha bitmedi.
Tamam, kiviyi de yiyin.
Bugün yemeği yiyeceğiz.
Tamam, elmayı, kiviyi hepsini yiyin. Ben size yine vereceğim muz.
Ben bunu bitirince daha yemem.
Yemeyeceksin mi? Neden?
Baba.
Süt içersin değil mi oğlum? Onları bitir, ben sana süt vereyim.
Hayır.
Olur. Hadi sen de ye. Elmanı da ye. Emirhan. Çıkart onu ağzından anneciğim. Hadi çıkart. Hadi bunu da ye, bunu da. Bunu da ye. Çok güzel bu. Bak bak. Emirhan. Hadi. Hadi ye. Neden?
Acaba kivi beğenmemiş mi?
Beğenmedin mi? Çok güzel, bak bak. Şimdi bak nasıl yiyecek.
Anne, acaba bu yemem diye şaka mı diyor?
Efendim. Bilmem, şaka mı diyorsun sen bize? Çok güzel değil mi?
Büyük. Vay. Hepsini alsaydık.
Vay, evet var.
Anne.
Efendim anne.
Niye bu hepsini alsaydık çıkmıyor benim gibi?
Bilmiyorum ki, bunun ağzı küçük herhalde. Oo, nasıl da yedi. Aferin. Şimdi sıra kimde? Ertuğrul'da. Ertuğrul da yiyecek şimdi bir tane kivisinden. Ye bakalım. Kim kazanacak? Bir tane de kividen ye, sonra elmanı yersin.
Adam.
Abi mi kazanacak?
Ben.
Sen mi kazanacaksın? Bakalım kim kazanacak. Hadi sen de ye bakayım kivini.
Ben. Adam.
Hadi bakalım sen de al kividen.
Adam. Adam.
Hı. Hadi. Bak bak bak. O! <laughs> Nasıl attı ağzına, bak bak.
Ben.
Sen de yap bakayım. Aa, ay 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 düştü düştü düştü. Düştü. Kim kazandı? Abi kazandı.
Ben.
Aa, sen de mi kazandın? Hadi şimdi bir daha.
Hayır.
Bir tane daha atın bakalım.
Ben kazanacağım.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Ben.
Ay.
Vay.
Var evet, hadi bakayım. Abi hepsini yedi. Bak bak bak. Aa! Nasıl yediniz öyle? Aferin size. Şimdi sıra elmalarda.
Hı hı.
Hı hı. Oo, anneciğim o kadar çok atma elmayı, boğazında kalır, tamam mı?
Hangisi daha güzeldi?
Kivi.
Kivi mi?
Vay.
Yine mi vereyim kivi? Tamam, birazdan yine vereceğim. Kivi de vereyim, muz da vereyim. Anlaştık mı?
Anne, bu bitince de süt ver.
Olur. Süt de çok güzel değil mi anneciğim?
Hı hı.
Süt içersen ne olur?
Giyi.
Kocaman olursun.
Giyi.
Evet.
Giyi.
Tamam.
Ve.
Tamam, vereceğim.
Giyi.
Kivi mi vereyim?
Giyi.
Kivi mi istiyorsun?
Giyi. Giyi. Giyi.
Tamam, kivi mi?
Hı hı.
Tamam.
Anne, ben kazanacağım.
Efendim anneciğim. O ne oldu? Boğazında mı kaldı? Hii, o seni yerim ben. Yeme, tamam, bırak hadi.
Hı hı.
Ha, yemeyeceksin mi?
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Evet.
Tamam, bırak oraya, ben götüreceğim şimdi.
Anne,
Hı, sen mi kazanacaksın? Hadi kazan bakalım.
ben yemeyeceğim Emirhan'ınkini.
Tamam. Hadi bir de el sallayın. El sallayın. Emirhan sen de el salla.